Selamlar temizlik motivasyoncularım. Bugün salon temizliği yapacağız. Vallahi öldüm bittim, çok yoruldum. İşin sonunda neyse temizliğe başlayalım. İlk başta Nazirem bir güzel koltukların altına kadar, halının üstüne kadar her yeri sildi süpürdü sağ olsun, beni uğraştırmadı. Daha sonrasında koltukları şöyle bir çektim. Leş camlarımı silmeye başladım. İlk önce duru suyla tabii ki şöyle bir kabasını aldım. Sonrasında İlbais fiber bezimle birlikte camları köpüklü sularla sildim. Misler gibi oldular. Şuradaki görüntüyü görüyorsunuz. Leke içinde kalmış. Anam, yani şöyle bir şey de var. Yağmur durmadı. Yani sürekli yağdı maşallah, yağsın berekettir. O ayrı bir konu. Ondan ötürü ha bekle ha bugün derken dedim en sonunda artık sileyim. Baktım yağacağı yok bu havanın. Dedim başlayayım artık temizliğe, camları silmeye. Sonrasında koltukları da sildim. Bir güzel feciyat bir şekilde kir çıktı. Bu kadar olacağını beklemiyordum. Sonrasında toz almaya başladım. Kapılarımdan, mobilyalarımdan her yeri sildim, süpürdüm. Sonrasında en son aşama tabii ki benim en sevdiğim, otur da çay demle dediğim aşamaya geldik. Parkeleri parlatma aşamasına, cilalama aşamasına daha doğrusu. Ve burada da yazdığım gibi pasparlak oldu. Şimdi eşyalarımı yerleştiriyorum. Ondan sonrasında halımı seriyorum ve temizliğim burada bitiyor. Perdelerimi yıkamıştım. Bir kısmı çıkmıştı. Onları da hemen serdim ve haydi görüşürüz.